Merhaba, ben Behram. Bugün size LetSpeak platformundan bahsedeceğim. Bence öğretmen olmak sadece sertifikayla olunan bir şey değil. Öğretmen olmak çok çok başka gereksinimleri olan bir alan. Bir sertifikayla <laughs> öğretmen olunmuyor. Anlayışlı olmak lazım, psikolojiden anlamak lazım, sabırlı olmak lazım, eğitici bir kimliğimiz olması lazım, anlatım gücümüzün yüksek olması lazım. Bunlar böyle böyle gidiyor. Bu yüzden kendini bu alanda iyi hisseden arkadaşlarıma ben de bir şans vermek istiyorum. Hepimizin bir şansı olsun. Çünkü benim o şansım oldu. Öğretmenlik yaparken kendimi buldum gerçekten. Başkaları da kendilerini bulabilsin. Başka öğrenciler, arkadaşlarım, sıra arkadaşlarım da bu duyguyu tadabilsin istiyorum. Öbür taraftan öğrencilerin verdiği dersler olduğundan dolayı para da düşük oluyor. Peki öğrencinin kafasında şu soru yankılanacak. Ben LetSpeak'te öğretim yapan insanların gerçekten öğretim yapmaya uygun olduğunu nasıl anlayacağım? Çok makul bir soru. Benim aşağı yukarı 4 yıllık bir deneyimim var. Uzun bir zaman değil ama kısa bir zaman da değil. Hem bu mesleği icra ederken hem de kendi kişisel idealarım dolayısıyla bazı fikir ve kanaatlerim var. Öğretmenliğin nasıl olacağına dair. Ve ben her zaman öğretmenliğimi bu fikir ve kanaatlere göre yönettim, ilerlettim. Ve gerçekten memnun kalmayan öğrenci sayım bir oldu. Hem de yüzlerce öğrencim <laughs> olmuşken. O öğrencim de şeyden dolayı memnun kalmadı. Hocam enerjim size ısınmadı. İşte eğitim metodunuzun bana uymadığını düşündüm dedi. Yüzlerce öğrencimden bir tanesi. Ben bunu çok yüksek bir istatistik olarak görüyorum. O yüzden iyi öğretmenlik yaptığıma inanıyorum. LetSpeak'in olayı açıkçası bu kadar.